Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar BR'nin hapishanesinden kaçma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bak şu gördüğünüz gibi kolayı seçtim. Ve başladık. Evet arkadaşlar. Burada bir şey çıktı. X'e basalım. Arkadaşlar bu oyuna bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncellememiz de şu an ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 tane donat var. Bu 10 tane donatı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bulursak bize artık bir şey verecekmiş. Ne verecek hakkında hiç emin değilim. Ama şimdi başladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 10 tane gizli donat var. Bakalım ben bu, bakın arkadaşlar orada donatlar falan var. Onları bulunca ne olacak? Bu güncelleme gelmiş arkadaşlar oyuna yani. Şimdi arkadaşlar şöyle atlayalım. Şöyle şöyle gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen açalım arkadaşlar şurayı ve gidelim. Hemen açalım burayı. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir tane parkur var. Tabii ki de pro olduğumuz için buraya geçeceğiz hemen. Hop hop. Şöyle dönelim. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada atlayacağız. Hop atladım. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben şu kasma problemini düzelteyim. Evet arkadaşlar tabii ki de siz bir saniyelik hemen ışınladım. Arkadaşlar artık daha az kasacak. Şimdi arkadaşlar düğmeye bastık ve şuradan atlıyoruz. Şöyle. Buradan buraya arkadaşlar. Buradan da buraya. Evet. Şimdi buradaki alet elevatı alalım. Şurayı kıralım. Ne yapıyorum? Bakon gel buraya. Bakon aşağı atladı. Ben de atlıyorum. Uy. Nereye geldik ya? Ay, açın. Gizli donatlardan biri burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu 10 tane toplamamız lazım bunlardan arkadaşlar. Hemen hop 3. Hop 4. İşte bunların 10 tane toplamamız lazım. 5. 6. Tam arkamda. Tam arkamda. 7, 8, 9 ve 10. Evet. Tüm çörekler bulundu. Arkadaşlar bize bir tane rozet verdi. Bakın altın çörek kupası diye. Arkadaşlar güncelleme buydu ama hazır girmişken oyunumuzu da bir bitirelim. Yeni gelen güncelleme buydu arkadaşlar. Donat güncellemesi gelmiş. Şöyle atlayalım. Ya osurma artık ya. Ne osurdun? O bütün hapishane koktu ya. Sen osuruğunla nefes alıyoruz artık. Allah Allah. Arkadaşlar o kadar şey yaptı ki. Ay ben düğmeye basmayı unuttum.
Düğmeye basmayı unutan ilk kişiyim. Hemen arkadaşlar düğmeye bastık. Donat toplayacağım derken düğmeye basmayı unuttum. Neyse arkadaşlar hemen şöyle çıkalım yukarı. Düğmeye bastım şu an. Tam arkamda ya. Atlamam lazım hemen. Atladım. Ne oldu, gelemedin mi? Orada öyle kalırsın. Osura osura git sen aşağı. Atladın ha. Atladı aşağı. Osur osur hadi osur. Osuracağını biliyoruz. Hadi. Herkes senin osurmanı bekliyor. Hadi.
Osurmayacağım ki koçum.
Osurmayacağım mı? Arkadaşlar artık osurmuyor galiba. Evet, osurmuyor. Ağzınla yapıyorsun değil mi sen ona? Arkadaşlar bence osurmadı. O ağzıyla yaptı. Osuramıyor artık galiba. Bağırsakları artık osurmaktan bıktı. Dönelim şöyle, kafamızı döndürelim.
Aynen aynen, kesin öyle olmuştur.
Ve evet, tuvaletteyiz. Tuvalete atlayalım. Ne tuvaleti burası? Erkekler tuvaleti. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki kapıları o zaman bundan yay. Kazma kürek çıktı arkadaşlar. Bunu aşağıya kazabiliriz. Hemen arkadaşlar şöyle şöyle kazalım. Hop hop. Oy. Nereye geldik ya? Arkadaşlar aşağı düştük. Şu an değişik bir yerdeyiz. Şimdi şunların üstüne atlayacağım. Hop. Buradan buraya. Hop. Buradan buraya. Hop buradan buraya. Şuradan da şuraya arkadaşlar. Evet. Hemen arkadaşlar şuradan buraya atlayacağım. Buradan buraya atlayacağım ve buradan buraya atlayacağım. Tamamdır. Buradan da buraya atlarsam. Dur şöyle. Ha. Burada şimdi köprümüz var. Bu köprüden aşağı düşmeyelim. Hop. Aşağıda lav var çünkü yanarız vallahi, pişeriz. Ana kuru kafa ne yapıyorsun sen burada böyle ağzını açmış yemek bekliyor herhalde. Şimdi bunları geçişmem lazım. Şu şekilde. Hop. Hop. Tamam geçtim arkadaşlar. Ne var ki burada? Unuttum ben, burada ne vardı? Bir şey anam. Meteor geçti önümden. Önümden dev bir meteor geçti. Hadi gelsene nanik nanik. Aa, geliyor. Gitti. Anam anam o nasıl bir şey ya? O nasıl taş? Nanik nanik yakalayamaz ki. Anamın geldi. Saklanalım arkadaşlar. Allah Allah. Hep de geliyorsun. Bizi yemek mi istiyorsun? Allah Allah. Neyse ezmek istiyor herhalde. Arkadaşlar Bear geliyor. Eyvah. Çok hızlı koşuyor. Çevirdim. Aa takıldı. Anam yakaladı ya. Takılmaması lazımdı. Takıldı arkadaşlar. Neyse ki çevirdik. Artık kaçabiliriz. Şimdi arkadaşlar direkt kaçmaya çalışırsam beni yakalar. O yüzden şöyle döndüreceğim onu. Ve sonra kaçacağım.
Hoppa, evet. Kaçtım. Şimdi burada ne yapacağız? Bak gene sıkıştı arkadaşlar, bakın. Gene sıkıştı. Şöyle atlayacağım. Şu an ölseydim eğer bir daha gelemezdim. Hop buraya. Hop buraya. Hayır. Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, ışınladım gördüğünüz gibi yukarı size. Şimdi arkadaşlar buradan otomatik olarak yukarı çıkacağız. Yeniden doğma tuşu. Hemen buna basalım. Evet, yukarı gidiyoruz. Yukarı arkadaşlar bizi zincir, yani asansör bizi yukarı çekiyor. Nereye geliyoruz? Ve evet arkadaşlar, burası kilitli olduğu için buradan gideceğiz. Enerji içecekli koşma yere. Burada iyice geriliyorsunuz. Sonra sarılarda zıplıyorsunuz. Bu kadar basit. Hoppa. Hayır. Zıplamadı ya. Ben basmıştım. Neyse. Hemen yapacağım arkadaşlar bu sefer. Zaten gene enerji içeceği içmeme gerek yok. Bakın gene düştü. Durun bakayım arkadaşlar. Ben bir daha bir kalitelere bakayım. Bir bekleyin 2 dakika. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışınladım size. Arkadaşlar şimdi buraya atlayacağım. Anam, atladım. Atladım arkadaşlar. Şuradan buraya atladık. Allah! Arkadaşlar şu an biraz daha iyi olması lazım ama durun arkadaşlar. Bakın orada hatta şey gözüküyor. Grafikleri düşürdüm biraz arkadaşlar. Grafikleri düşürdüm. Evet arkadaşlar, arttırdım grafiklere. Ya otomatiğe aldım, standarta. Şu an standart grafiklerdeyiz. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Saklama odası diyor. Merdiven bul. Ha tamam, burayı hatırlıyorum. Arkadaşlar buradaki merdiveni alalım. Şöyle. Gel buraya merdiven. Şimdi şu merdiveni oraya koyalım. Havalandırmadan da çıkalım. Çok iyi olacak. Merdiveni şuraya koyuyorum. Hoppa. Dur biraz daha şöyle koymam lazım. Arkadaşlar zaten size donat güncellemesini göstermek için yaptım. Lütfen o yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Size oyundaki güncellemeleri tanıtıyorum, gösteriyorum. Ha, şuraya anam atlayamadım. Bir daha deniyorum arkadaşlar şöyle. Hoppa. Evet çıktım. Başardım arkadaşlar. Çıkıyorum merdivenden. Hoppa. Şimdi uçacağız. Uçacağız derken bizi havalandırma ittirecek.
Arkadaşlar şöyle şöyle atlıyorum, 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 atlıyorum. Hop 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 hoppa, tamam. Şimdi yukarı çıkalım arkadaşlar. Şöyle şöyle yukarı çıkıyoruz. Şimdi burada vanalar var. Yani borular var. Videomuz bitti. Benim tabi oyunum kastığı için birazcık. Oyun arkadaşlar birazcık fazla şey eklemişler. Gene aşağı düştüm. Olsun. Hemen arkadaşlar şuraya atladım. Buradan buraya geldim. İlk bu vanayı kapatacağım. Çünkü en basiti bu. Hoppa, tamam. Sonra şu aşağıda bir tane daha vardı. Onu da kapatacağım arkadaşlar. Bakın şurada. Oraya buradan gidelim direkt. Az kalsın merdivenden çıkacaktım ha. Gel bakayım buraya. Hoppa. Tamam, tıkladık. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyorum. Buradan da çıkıyorum. Buradan da yukarı çıktık mı bitecek. Evet. Son bir vana var orada. Onu da açarsam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bitti. Bunlardan duman üftürmüyor. O yüzden şöyle hemen geçebiliriz artık. Şuradan yukarı çıktık. Buradan döndüm. Buradan da gidiyoruz. Bak şimdi buraya atlayacağız. Buradan da şuraya. Tamam. Buradan da şuraya. Buradan da havalandırmaya. Hoppa, tamam.
Kardeş ne bakıyorsun lan? Abone olup like atsana. Hadi like at.
Evet arkadaşlar, sizi buraya ışınladım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 4 dakikadır falan uğraşıyorum şurayı yapmak için. Gerçekten yüreğime indi gerçekten yani. İnanılmaz zordu. İnanılmaz zordu arkadaşlar. Ha, ses tonuma bakarsanız zaten size ışınladıktan sonraki ses tonum ne kadar agresif, ışınlamadan önceki ses tonum ne kadar yani şeydi. Şu an çok agresifim arkadaşlar, çok şeyim. Tam arkadaşlar sona kadar gittim. Sonra öldüm ya. Ya. Anam, git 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 git. Öl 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 öl. Allah Allah. Patla. Ne yapıyorsan yap. Kamerayı da patlatacağım en sonunda ha. Ve boss'a gidiyoruz. Boss geliyoruz. Diriri.
Boss'a çok yaklaştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki merdiven vardı hatırlıyorsam. Evet. Merdivenden yukarı çıkacağız. Şöyle cima. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler lütfen kanalıma abone olup, artık kafam da gitti. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok emek veriyorum sizin için, lütfen. Şu an köşeden köşeden gidince bir şey olmuyor. Oluyormuş. Bak sanki gelecekmiş gibi düşünüyorsunuz. Ama aslında hiçbir şekilde gelmiyor bakın. Bu gelmez. Bakın gelmedi. Şimdi şuradan da geçtik mi? Hoppa bitti. Şimdi boss de bana lütfen artık, boss de. <sighs> Boss mu? Çıkamıyoruz mu buradan? Çıkamıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Karşıya geçmek için metalleri kullan. Tamam arkadaşlar, şu metal blokları anla. Demek ki sabırlı olmak gerekiyormuş. Hoppa. Şimdi arkadaşlar buradaki bir tanesini alsak yeter bize. Şöyle götürelim. Bırak. Al.
İş iş Merry Merry Christmas. İş iş Merry Merry Christmas. İş iş Merry Merry Christmas in a Happy New Year. Evet, videonuzu bölmüş olabilirim. Ama şu an Eren bir yeri geçmeye çalışıyor. Hemen sizi ışınlıyorum. Bye bye.
Diyor. Kolları vur. Muz atarım sana, patlıcan atarım, domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Var ya sana aynı şeyi öldürdüğüm gibi şey yaparım. Patla lan öl. Bıktım hepsiyle uğraşmaktan ha. Sonunda oyunu bitiriyoruz. Bay bay. Bitti arkadaşlar sanırsam. Kır kapıyı geç. Oh gidiyoruz. Benim kafam nerede? Benim kafam yok. Arkadaşlar bizim kafamız yok. Baksanıza vücudumuz da yok, kafamız da yok. Kollar ve bacaklar sadece. Hiçbir şey yok başka. Sattık herhalde onları da para için. Şöyle şöyle ateş edelim arkadaşlar. Ayı ateş eden ilk insan benim. Evet şu an aya ateş ediyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi aya ateş ettim. Onun elmesi aya kadar gidecek. Şuradaki kutup yıldızına da ateş ettim. Arkadaşlar uzaylılara da ateş edeyim şöyle yerler. Alın alın alın. Bütün gezegenlere yolluyorum. Arkadaşlar bütün gezegenlere meyve sebze yolladım dünyadan. Artık alırlar, ekerler, büyütürler onlar da. Onların da meyveleri olur.
Dur. Size bir daha göndereceğim şöyle. Ha, tamam. Şimdi kavga çıkar orada bu ne diye. Araştırırlar falan. Birkaç tane yollayalım da yanlışlıkla yerler falan. Şimdi burası tahta mı? Tamam. Şimdi buradan şuraya hoppa. Anam! Öldüm mü ya ben? Aa tamam, buradan başlatıyormuş. Çok iyi. Hop hop. Sonra arkadaşlar şuradan şuraya, buraya, buraya, buraya ve buraya. Tamam. Yukarıda çıktık mı? Al sana da Venüs'e. Aa, helikopter. Bitti. Bitti. Hadi bitti. Elmalar, hamburgerler. Hamburger ekemezsiniz. Ananas. Muz gönderdim. Ananas, hamburger, hamburger. Pankek, ananas, ananas. Hamburger, hamburger. Elma, elma. Domates, elma, elma, hamburger. Bitti. Muz da gönderdim. Hepsine artık bakarsınız. Ve uçup gittik. Evet. Evet arkadaşlar, oyunu bitiriyorum. Yani videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.